Bu deprem normal bir deprem mi sizce?
Değil. Yani normal değil. Merkez üssünde olduğu yerde patlaması normal olabilir. Ama bunun tamamındaki fay hattı üzerinde.
Herkesin aklındaki soru henüz cevap bulmadı. Bu gemi niye geldi buraya, niye duruyordu?
Evet. Şimdi
Ne amaçla geliyor diye sorarlar bir.
2002 yılında bir tatbikat yapmıştı Amerika. Millennium Challenge. Bin yılın meydan okuması demek.
Efendim Sercan Kahveci ben. Çıkışa hoş geldiniz. Bugün yine önemli bir programla karşınızdayız. Biliyorsunuz facianın dördüncü gününe girdik. Bu yayını çektiğimiz gün itibariyle söylüyorum. Hayatını kaybedenlerin sayısı her geçen gün artıyor. Depremde hayatını kaybedenlere bir kez daha Allah'tan rahmet dileyelim. Yakınlarına da başsağlığı, tüm Türk milletine başsağlığı dileyelim. Bir kez daha başımız sağ olsun. Bugün depremi konuşacağız yine ama depremin farklı bir açıdan bakacağız. Farklı bir boyutunu konuşacağız depremin. Çok konuşuldu günlerdir aslında, çok defa ele alındı bu konu ama bu kez Zafer Calayoğlu bizlere çok önemli bilgiler anlatacak. Zafer Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Sercan Bey.
Şimdi Amerikan donanma gemisiydi. Geçtiğimiz günlerde Dolmabahçe'de demirlemişti ve onun sonrasında Kağıthane'de bir deprem yaşandı.
Evet.
Sonrasında çeşitli iddialar ortaya atıldı. Deprem tetiklendi vesaire şeklinde.
Evet.
Şimdi bakıyoruz ki aslında yıllar önce söylenen Amerikan gemisinin yine Türk karasularına gireceği ve depremde tırnak içinde söylüyorum yardım için geldiği söyleniyor. Nedir bu işin gerçek yüzü?
Şimdi evet, sizin de açılışta belirttiğiniz üzere öncelikle depremden dolayı vefat etmiş olan vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz.
Evet.
Kurtarılmış olan kişilerimize de tez zamanda Allah'ın şifa vermesini nasip ediyoruz. Temennimiz o yönde. Ve bu konudan da milletimizin toplu halde özellikle psikolojisini yerinde tutmasını, yani sağlıklarını riske atmamasını, çok fazla konuların içerisinde olsalar bile öfkelenmemeye, sinirlenmemeye, kendi psikolojilerini yerinde tutmaya nasip yani taşımalarını istiyoruz diyeyim. Yani neden?
Hı hı.
Çünkü zorlu süreç, yani bizler yaşamasak bile şu anda o depremi, yaşanılan mağduriyeti gördüğümüz zaman ister istemez bu psikolojiye sahip oluyoruz tabii ki.
Evet.
Ama kendimizde olabildiği kadar soğukkanlı tutmaya çalışalım diyoruz. Şimdi konuya dönersek. Evet, yaşanan bir deprem neticesinde depremin şiddetinin yüksek olmasından dolayı çeşitli sorular da soruluyor.
Önce şunu sorayım mı?
Tabii.
Bu deprem normal bir deprem mi sizce?
Değil. Yani normal değil. Bekleniyor muydu? Evet. Ama normal mi? Değil. Şimdi neden onu söyleyeceğiz.
Hı hı.
Şimdi burada Dünyayı yöneten dedikleri bazı grupların olduğunu biliyor muyuz? Az çok biliyoruz diyelim.
Hı hı. Tabii.
Şimdi bu grupların çeşitli coğrafyalarda kendi çıkarlarına uygun olarak çeşitli zemini, ortamı hazırladıklarını biliyor muyuz? Evet. Şimdi ülkemiz üzerinde de bu grupların çeşitli çıkarlarını elde etmek için ortaya koymuş olduğu politikalar, stratejiler var mı? Evet. Şimdi bunlar hepsi evet, evet, evet gidiyorsa eğer cevaplar, buradaki yaşanan olaya da çok masum olarak yaklaşamıyoruz. Neden? Çünkü bölgede yaşanan şiddet yüksek olduğu için evet bir birikim vardı, gerilim, enerji vesaire, ama bunun bir anda bölgede patlayaraktan genişçe o fay hattının tamamının etkili olmasında bir anormallik olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi çünkü neredeyse deprem uzmanlarını da takip ediyoruz, yerli ve yabancı. Bunların bile neredeyse hemfikir olduğu görüş ne? Evet, merkez üstünde olduğu yerde patlaması normal olabilir ama bunun tamamındaki fay hattı üzerinde etkili hale gelip diğer illere de zarar vermesi pek normal değil deniliyor. Burada bir anormallik var.
Hı hı.
Ha, bazı deprem uzmanları normalliğinden kastediyor beklendiği için. Ama şimdi biz olaya kendi yaklaşımımızı, çalışmamızı anlatalım. Şimdi ilk önce deprem olmadan önce, evet, önce İstanbul'da Dolmabahçe'nin önüne gelmiş olan, evet, İstanbul'da Dolmabahçe'nin önüne gelmiş olan Amerikan savaş donanması Nitze'yi gördük.
Donanma gemisini bir verelim. Dolma. Diğeri, evet. Çok konuşuldu.
Çok konuşuldu. Geldi, demirledi. Demirlemesiyle alakalı bir sorun var mı? Evet, var. Neden burada bu gemi? Biliyor mu devlet erkanı bu geminin ülkemize ve karasularımıza girdiğini? Tabii ki de biliyor. Çünkü donanma gemisi NATO görevi için geliyor. Nereye gidecek?
Hı.
Körfez'e. Yani Kocaeli, İzmit, oradaki Körfez'e gidecek.
Sadece geçebilir ama burada kalması, demirlemesi çok anormal bir durum.
Evet, burada bir keyfiyet olduğunu görüyoruz. Yani kendi...
Yani burası Türkiye Cumhuriyeti karasuları.
Evet.
Burada sen kafana göre işte Türk bayrağından daha büyük bir bayrağı asarak gemine bu şekilde hareket edebilir misin?
Evet.
Kimden alıyor bu gücü? Kimden alıyor bu desteği diye sormazlar mı adama yani?
Evet. Kesinlikle biz de onu soruyoruz. Çünkü burada rotası neresiydi? Biz dediğimiz gibi Körfez. Şimdi Körfez'e Çanakkale'den girdikten sonraki rota neresidir?
Hı hı.
Hemen orada Marmara Adası, Avşa Adası vardır. Onların hemen kuzeyinden verilen rotayla direkt var olan burun diyelim, geminin burnu Körfez'e çevrilmesi gerekiyordu.
Hı hı.
Ama burun kuzeye doğru çevrildi ve Dolmabahçe'ye, yani Boğaz'ın girişine doğru geldi.
Hı hı.
Şimdi bu zaten rotadan çıktığını gösteriyor. O yüzden zaten o günkü canlı görüntüleri takip eden izleyicilerimiz varsa önünde ve arkasında sahil güvenlik botlarımız vardı.
Hı hı. Hı hı.
Daha fazla ileriye doğru teşebbüste bulunmasın diye. Bizim bir bakıma da olsa devlet erkanı olayı, yaşanan bu çizgiden çıkmayı, rotadan çıkmayı diyelim, biraz büyütmedi. Sakin karşıladı, soğukkanlı karşıladı.
Hı hı.
Daha sonra çünkü hemen Körfez'e doğru gemiyi çekti.
Çünkü bir şey de olabilir bu. Hani nasıl derler?
Bir kaşıma da olabilir.
Tabii bir provokatif.
Amerika'nın bir provokatif eylemi de olabilir. Her şey olabilir. Yani soğukkanlı bakmak güzel bir şey bu noktada ama şimdi insanlar da bunu da anlatmak gerekiyor ama.
Evet.
Şimdi soğukkanlı baktık, tamam, ülkemiz bu geminin kontrol altında olduğunu sahil güvenlikle vesaireyle bir şekilde ortaya koydu.
Kesinlikle.
Ama herkesin aklındaki soru henüz cevap bulmadı. Bu gemi niye geldi buraya?
Evet.
Niye duruyordu?
Şimdi temelde dediğimiz gibi NATO görevinden dolayı geldiği için bu bir milli güvenlik sorunuyla alakalı konu da olduğundan dolayı devlet erkanı bunun tam ifşasını, yani şeffaf olaraktan kamusal bilgiyi bunu açmayacaktır.
Hı hı. Açmayacak, evet.
Açmaması normal tabii ki.
Normal.
Ama verilen bilgi nazarında NATO göreviyle birlikte buraya geldiği için ne yapması gerektiğini zaten az çok NATO göreviyle gelen bir o şartları, evet, onları az çok bilenler zaten tahmin eder.
Oradaki şartlarda neler var?
Ama soru işaretleri sizin de az önce işaret ettiğiniz gibi gemi geldi, arkasından Kağıthane deprem oldu.
Hı hı. Olmayan bir fay bir de.
Bir de öyle dediler ama onu da bir düzeltme yapalım çünkü bölgede bir tane fay var. Yani tam Kağıthane olduğu yerde bölgede bir fay var.
Var değil mi?
O nasıl tetiklendi de bir deprem oldu ya da bir tetikleme oldu mu olmadı mı onu anlatalım. Çünkü yüzeye çok yakın olan bir yerdeydi oradaki fay. Yaklaşık olarak yüzeyden 10 kilometre kadar derinlikteydi.
Hı hı.
Ama tam merkez üssü olan Kağıthane diye ifade edilen merkez üssünün olduğu yerde de bir tane taş ocağı var.
Hı.
Taş ocağının içinde, yani onları biliyor, taş ocakları dibe doğru kazı yaparlar.
Hı hı.
O dibe doğru yapılan kazının olduğu yerde de yine deprem uzmanlarının anlattığından yola çıkarak söylüyoruz. Onlar diyorlar ki burada geceleyin bir tane kaçak bir patlama yapıldıysa o tetiklemiştir.
Dinamitlenme.
Çünkü niye söylüyoruz? Genel fay haritalamasında orada fay olduğu yok. Niye? Buyurun.
Ve fay olduğu yok. Ben tam şurada şu geldi aklıma. Şimdi fay 10 kilometrede dedik ya Kağıthane'de. Yani bilim insanları bilmiyorum ben duymadım ama birkaç kişi yapmış herhalde. Sizin dediğinize göre dinamit falan duymuştum. O tetikleyebilir deniliyor ama şimdi baktığımız zaman Maraş depremine az sonra geçeceğiz.
Evet.
O da çok sığ bir depremdi. Bu da tetiklenmiş olabilir mi?
Ona geleceğiz. Maraş'taki 10 kilometre, Kağıthane'deki 5 kilometre derinlikteydi fay hattı.
Evet. 5 kilometre.
Şimdi Kağıthane'de 5 kilometre olunca yukarıdaki taş ocağının da derinliğini 2 kilometre vesaire gibi verdiler. Orada bir yapılan patlama aşağıyı tetikler. Niye orada çıkan en azından enerji küçüktü?
Tetikleyebilir mi?
3.2 oldu orada. Çünkü diyorlar ki oradaki genel fay haritalaması üzerinde gözükmemesinin sebebi burası kısa kırık fay hattı denildiği için başlangıcı ve sonu var. Bir yere bağlanmıyor fay hattı.
Hmm.
Sadece kendi içerisindeki enerjiyi nüfus ederek koruduğu için yeni var olan stresle dolmadığı için kendi enerjisini, küçük olan enerjisini saldı.
Bir fay kırılması da diyemeyiz aslında buna.
Yani
Bir eğer öyleyse bir patlamanın etkisiyle şiddetli, yani dinamit atıldığı zaman İşte biz daha önceki dönemlerde de yaşadık bunu.
o tetikleyerekten oradaki gazı saldı.
Bir yol yapım çalışmasında dinamit atılıyordu.
Evet, evet.
O ilçe tamamen sallanıyordu mesela.
Evet.
Böyle durumlar da olabiliyor.
Evet. Çünkü o gece normalde deprem olduğunu veya depremi yaşayan izleyicilerimiz bilirler. Depremde genelde bir kayma olur hep.
Evet, evet.
İleri geri sağa sola bir kayma olur. Evde de olsak dışarıda olsak kayma olur. Orada Kağıthane'de şahit olanlar, o patlamayı ve titreşimi yaşayan çoğu insan dedi ki alttan yukarı zıpladık biz dediler. Bu da zaten bir patlamanın olduğuna işaret zaten.
Kahramanmaraş depreminde özellikle bu günlerden sonra yaşandı. Komplo teorisi dendi, bazı olaylar söylendi. Şimdi arkadaşlar rejiden o görüntüyü verirse ABD uçak gemisi Türkiye'ye geliyor.
Evet.
Şimdi baktığımız zaman ne amaçla geliyor diye sorarlar bir.
Kesin.
Biz sorarız bunu. Seni kim çağırdı diye sorarlar iki. Bir de senin yapacağın şeyi biz yapamıyor muyuz diye biz de kendi kendimize sorarız üç.
Evet.
Şimdi bu gemi niye geliyor? Gelmesi önemli midir? Ne amaçlanıyor olabilir?
Şimdi ilk önce şöyle bir toparlayıcı bilgilerle gelelim. Şimdi gemi geliyor.
Tabii.
Evet, George Bush gemisi geliyor. George Bush gemisi gelirken şöyle bir farklılığı var bu geminin tabii. Dünyadaki var olan en büyük uçak gemisi.
Evet.
Yani kendi içinde barındırmış olduğu mürettebat toplamda 3500 kadar. Ama bu gemi, görmüş olduğumuz ebatlardaki bu gemi tek başına hareket eden bir gemi değil. Yaklaşık olarak buna entegre olarak hareket eden 19-20 gemiyle birlikte bir neredeyse koloni halinde gezen bir gemiden bahsediyoruz. Ve diğer yan ona eşlik eden gemilerdeki mürettebat sayısı da 2500. 20 kadar dersek bu ona eşlik eden gemi sayısında toplamda 55-60 binlik bir mürettebat olduğunu görebiliyoruz biz. Bu rakam neye rakamı biliyor musun Sercan Bey? 1 Mart tezkeresi geçmemişti Türkiye'den Amerika lehine. Ama geçseydi yaklaşık olarak Amerika bizim karamızın üzerine 60 bin kadar Amerikan askerini çıkaracaktı. Acaba, çünkü şunu soruyoruz. Bunun o dönemdeki, yani tam 1 Mart tezkeresinin hemen önünde 2002 yılında bir tatbikat yapmıştı Amerika Nevada'da ve tatbikatın adı da Millennium Challenge'tı.
Evet. O da çok önemli.
Şimdi Millennium Challenge ne demek? 1000 yılın meydan okuması demek. Şimdi o zaman biz doğal olarak şunu sormayalım mı? 1000 yıl önce ne oldu da 1000 yıl sonra bunun rövanşı alınırcasına bir meydan okuma var?
Ne kuyruk acısı, değil mi?
Tabii ki.
Neyin kuyruk acısı yani?
Bravo. Kesinlikle. 1000 yıl önce ne oldu? 1000 yıl önce Türkler Malazgirt'le beraber Anadolu'ya yeniden giriş yaptı. Ve biz burayı yurt edindiğimiz zaman kimleri kovduk? Bu var olan bir bakıma da olsa hani gayrimüslimler diyelim, onları kovduk. Onlar bu bölgede kendi inançlarına göre hem gayrimüslim olarak hem de putperest olarak bütün inançları, tapınakları bu coğrafyada mıydı? Evet. Biz onların elini kendi nüfusumuza geçirdik. O var olan onların hakimiyet alanını.
Bu işte sizin dediğiniz gibi 1000 yıldır onların kuyruk acısı.
Yani 1000 yılın intikamını almak istiyor olabilir Amerika.
Evet. Evet ve bunun içinde zaten bu gemiyi biz mi çağırdık? Sorularınız arasında o da vardı.
Evet, evet.
Biz çağırmadık. Ama az önceki o gösterdiğimiz Boğaz'daki gemi biz de NATO üyesi ülke olduğumuz için evet bize daha karasularımıza girmeden önce yaklaşık 1-1,5 ay öncesinde ihbarlı olarak verilen bilgilerle biz bu geminin geleceğini zaten biliyorduk, o Nitze gemisini.
NATO şartlarıyla, NATO görevi itibariyle gelebiliyor.
Ama bu gemi hiçbir şekilde NATO göreviyle de doğru bize hareket ederek yola çıkmadığı için kendi keyfiyetleriyle bir bakıma da olsa işte o meydan okumayı gerçekleştirmek adına yola çıkardık diyor Amerikan Savunma Bakan Yardımcısı.
Ya bir de çok ilginç, Amerikan Savunma Bakanlığı'ndan açıklama geliyor. Dediğin gibi gemi yola çıktı diyor. Yani biz çağırmamışız, biz istek göndermemişiz. Nasıl bir özgüvendir ki dünyanın en büyük uçak gemisini sen Türkiye karasularına doğru yola çıkarıyorsun. Bunun altında yatan neden çok basit aslında. Bu iyi niyet göstergesi olamaz bence.
Evet.
Dünyanın en büyük uçak gemisi elinde senin. Sen Türkiye'yi çok seviyorsun. Amerika, canım Amerikam, Türkiye'yi çok sevdiğin için bu uçak gemisini bizim sularımıza getiriyorsun. Teşekkür ediyoruz yani. Çok sevdiğinizi gerçekten çok iyi anlıyoruz.
Evet.
Dünyanın en büyük donanma gemisi, uçak gemisini bize getiriyorlar ya. Yani çok iyi niyetli değiller mi hocam yani?
Evet, yani biz de öyle bakalım olaya. Çok iyi niyetler.
Ya çok iyi niyetliler yani. Çok iyi niyetliler.
Bizi düşünüyorlar. Mağdur olduğumuzu görünce hemen yardıma koşmak istemişler.
Evet. Gerekirse kendi orada Amerika'daki mağduriyetlerini hiçe sayıyorlar.
Evet.
Bizim başımıza bir şey gelirse gemi önemli değil.
Tabii.
Türkiye'nin karasularında dursun bu gemi.
Tabii. <laughs>
Biz müttefikimiz sonuçta. Yani bir şekilde yardımcı olalım, o kurtulsun diyor.
Onu kurtaralım. Tabii.
Amerika bunu diyor demek ki. Biz böyle düşünüyoruz. Tırnak içinde söylüyorum bunu.
Tabii.
Çünkü çok yorum yazılacak biliyorum altına ama o tırnak içinde çok iyi anlayın. Çünkü bu gemide çok farklı olaylar yaşanabilir. Bu gemi öyle masum bir gemi değil. Yani bu gemi buraya gelecek ama o kadar özgüvenle geliyor ki gireceğini bile tahmin ediyor yani.
Evet, burada tabii ki tam anlamıyla üzerine bizlerin de bir bakıma da olsa eğilmemiz gereken konu mevcut hükümetimiz. Çünkü hükümetimiz bir tehdit gördüğü anda zaten bu gemi bizim karasuları sınırımıza geldiği an geri çevirecektir.
Hı hı.
Tıpkı nasıl ki bu yaşanan depremden dolayı yardım talebinde bize teklifte bulunan, biz de gelebiliriz diye kendince bir talepte bulunan Güney Kıbrıs gibi.
Evet.
Güney Kıbrıs talepte bulundu. Biz orayı biraz tehlikeli gördüğümüz için yaklaşım tarzını ve bazı şartları kabul etmemesinden dolayı onun yapmış olduğu iyi niyetli talebi biraz geri çevirdik. İyi niyetli de tırnak içinde tabii ben de söylüyorum. O talebi geri çevirdik. Aynısının bir benzerini Eğer bizim ülkemiz istediğimiz şartları yerine getirmeyeceğinde ayak sürterse gayet tabii Güney Kıbrıs'a gösterilen mevzuatta olduğu üzere o engeli buna da aynı şekilde gösteririz.
Evet. Engel burada göster. Ama bunlar şunu yapacak bu sefer. Ben size söyleyeyim şimdiden biraz ön yargılı da yaklaşmış olabiliriz ama bunlar da diyecek ki bu sefer biz Türkiye için elimizden geleni yapmaya hazırdık. Türkiye bizi almadı karasularına.
Bu propagandayı yapabilir.
Yapacaklar.
Evet, bunu yapar.
Yani eğer almazsak bu propagandayı mutlaka yapacaklar diye düşünüyorum. Çünkü yani öyle bir durum ki yani Allah ülkemize zeval vermesin.
Amin.
Yani aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık durumu. Çok enteresan dönemden geçiyoruz yani.
Evet, zorlu bir coğrafyadayız.
Nelere dikkat etmeliyiz başta? Depremle ilgili olarak.
Şimdi şunu söyleyelim. Normal mi dedik, değil dedik tabii. Niye değil diyoruz? Beklenen miydi? Evet. Normal miydi? Hayır.
Hı hı.
Neden? Çünkü var olan bir bölgede yoğun bir ısınmanın olduğunu biz gördük.
Hı hı.
Yaptığımız araştırmalarda bunu gördük. Ne zamandan beri bu yoğun ısınlandırmalar devam ediyor? Son 3 yıldır.
Hı hı.
Son 3 yıldır Türkiye genel anlamda en sıcak kışını, tabii en sıcak kışını geçiriyor.
Evet.
Ve her sene rekor kırıyoruz bu sıcaklık konusunda. Demek ki bir grup elindeki teknolojiyle belirli bir sıcaklığı bizim ülkemiz üzerindeki bir fay hattına kanalize etmiş. Ve orayı tetiklemek üzere sıcaklığı bu alanda muhafaza etmiş. Peki bu sıcaklık nereden geliyor? Nasıl ya üretilmiş de bu sıcaklık bize yönlendirilmiş?
Evet.
Biz de yaptığımız araştırmalarda, sizde de hatta kehanet programı da yapmıştık. Orada da ifade ettik.
Evet.
Orada gerçekleşmesi beklenen kehanetler arasında deprem ve volkanik patlamalardan bahsediyorduk. Yanardağların patlamalarından. Keza zaten Aralık ayında volkanik patlamalar gerçekleşti dünyada. Bunu gördük. Peki bu ısındırılma nasıl oluyor?
Evet.
Dünyada nükleer güce, nükleer bomba gücüne sahip olan ülkeler Kuzey Kutbu'nun üzerindeki atmosferlerde nükleer bombaları test etme amacıyla patlatıyorlar. Biliyoruz atom bombası vesaire nükleer bomba patlayınca bir radyasyon veya radyasyonun çıkartmış olduğu bir ısı vardır, sıcaklık vardır.
Isı var.
Bu sıcaklık atmosferden tam anlamıyla yukarıya çıkıp bir bakıma da olsa uzaya dağılamadıktan sonra zaten bu nasıl dağılamıyor?
Bir gerginlik.
Tabii dağılmamasının en büyük sebebi de bir de güneş ışınları geliyor. Güneş ışınları bildiğimiz üzere itici güçtür zaten. Ve onun da iticiliğiyle bu ısınmış olan hava yeryüzüne tekrardan sahip olmuş oluyor. Yani geri gönderilmiş oluyor.
Evet.
Bu geri gönderilmiş olan ısınma ilk etapta kutupların erimesini, daha sonrasında da yer kabuğunun ısınmasını sağlıyor. Bir de magmanın vermiş olduğu ısınma var yeryüzündeki plakalara. Bu plakalar hem aşağıdan hem de yukarıdan aşırı ısındırılmaya tabi olduğu an, bunları biraz metal gibi düşünsünler izleyicilerimiz. Nasıl ki metali çok aşırı sıcaklığa tabi tuttuğunda kızarır ve o metal, yani sert bükülmez denilen obje, nesne istediğiniz gibi bükülebilir hale geliyor.
Evet. Hale gelir.
Aynısı bu yer kabuğundaki plakalar için de geçerlidir. Plakalar karşı karşıya gelir. Bir tanesi diğerinden daha fazla ısındığında o sıvı gibi hale geldiği için kayma yapar.
Isındığı.
Bu kayma sırasında yaşanan depreme etki etmiş oluyor işte. Zaten bu ısınma önemli. İşte o yüzden bir bölge bu sıcaklığı nüfus ettirdiğinizde magmanın verdiği sıcaklıkla soğuyamadan orası yukarıdan da bir sıcaklık geldiğinde orası hızlı bir şekilde ısınmış ve dediğimiz gibi esneme, sıvılaşma olup kayma gerçekleşir.
Kaymak
Zaten bu kaymanın bizatihi somut olarak gerçekleşmesini nereden gördük? İskenderun çöktü.
çöktü.
Su oraya kadar girdi. Deniz kabarmadı. Su yükselmedi. Oradaki plaka çöktü.
Evet.
Plaka çöktüğü için zaten buradaki tam var olan oynamanın olduğunu biz görebiliyoruz.
O zaman yani depremi siz olağan dışı bir deprem diyorsunuz ama harbe bağlamıyorsunuz.
Direkt harba bağlamıyoruz. Çünkü harp diyen arkadaşlarımız var mı? Var. Olabilir mi? Tabii ki olabilir. Biz neden bağlamadığımızı söyleyelim. Çünkü onlar bir frekans yönlendirilmesiyle olduğunu söylüyorlar. Biz de diyoruz ki bu kadar ağırlıktaki var olan katı bir kütlenin bir bölgede hareket ettirilebilmesi için biz az çok fizikte neyi biliriz?
Hı hı.
Bir katı cismin kütlesiyle onu ittirmek için mücadele edeceğin kütle neredeyse aynı güçte olması lazım.
Evet.
Şimdi aynı denklikte bir güç olabilmesi için o zaman bölgeye çok yoğun bir radyasyon ve titreşim gönderilmesi lazım. Eğer bir radyasyon da gönderiliyorsa bölgeye, elektromanyetik diyorlar çünkü o arkadaşlar gönderilen sinyal için. Bölgede nüfus edilen alanda en kötü Sercan Bey, hani açıklıyor ya Kandilli Rasathanesi merkez üssü diyor.
Evet.
Merkez üssü dediğimiz yerin en kötü 1 kilometrelik çap içerisinde tabiatta bir radyasyon etkisinin olduğunu görmemiz lazım. Ve bunun da ölçülebilir olması lazım. Evet. Orada yaşayan insanların radyasyondan bir anda istemsizce kusmaları vesaire başlaması lazım. Biz bu etkiyi göremediğimiz için bu gibi bir yöntemle bölgeye müdahale edilmediği kanaatindeyiz. Arkadaşlara da diyoruz ki onlar bu şekilde oldu dediği için bunun teknik çözümünü ortaya sunun. Biz teknik çözümünü alalım, inceleyelim. Bunun gerçekleşebilir mi veya gerçekleşemez mi durumuna bakalım. Ondan sonra aa pardon bununla da yapılıyor biliyormuş deriz diyoruz.
Deriz diyoruz. Yani kesin net sonuçlar bekliyorsunuz harp mi değil mi konusunda. Sizin de kendi olağan dışı tespitleri araştırarak söylüyorsunuz zaten. Bu konuda da
Tabii zaten biliyorsunuz kehanetler konusunda biz de açıklamalar yaptığımız için biz de zaten orada gerçekleşecekler arasındaki depremin veya yanardağ patlamalarının hiç de öyle kendiliğinden olmayacağını, birilerinin orayı tetiklemek üzere harekete geçerek bunun gerçekleştirilmesini sağladıklarını söylüyoruz. O yüzden de buradaki yaşanan depremin hiç de öyle normal olmadığını çok rahatlıkla bu sebepten dolayı söylüyoruz.
söyleyebiliriz. Evet.
Yani bize inanmayan arkadaşlarımız hemen müsait olduklarında internete Türkiye'nin 2020 Aralık ayı sıcaklık verilerine, 2021-22 Aralık ayı sıcaklık değerlerine baksınlar.
Hı hı.
Buna nereden bakacaklar? Meteoroloji Genel Müdürlüğü sitesi var. MGM.
MGM.
Oraya girsinler. Resmi sitemiz bizim.
Oradan bu görüntüleri ve verileri alsınlar. Kat ve kat her yıl oradaki sıcaklığın, tam da sıcaklık nereye yoğunlaşıyor biliyor musunuz Sercan Bey? Tam bugünkü Maraş ve etrafındaki etkilenen o 10 ile. Orayı hep koyu kırmızı görecekler o tablolarda. Bu ne demektir? Oradaki aşırı bir ısınmanın olduğu demek anlamına geliyor.
Yani HAARP'la değil ama bir şekilde ısıtarak, yani frekans yoluyla ısıtılıyor değil mi yine?
Evet.
Frekansla mı ısıtılıyor yoksa radyasyonu?
Orada radyasyonun vermiş olduğu etkiyle o sıcaklık oluyor. O sıcaklığı yönlendiriyorlar.
Zafer Calayoğlu, çok teşekkür ediyorum vermiş olduğun bilgiler için.
Estağfurullah Sercan Bey. Biz teşekkür ederiz.
Bugün de çıkışın sonuna geldik arkadaşlar. Çıkışta Zafer Calayoğlu konuğumuzdu. Çıkışa abone olmayı unutmayın diyelim. Bu arada her türlü yardımlarınızı esirgemeden yapın. Elinden bir şey gelmeyenler de bol bol dua etsinler. Depremde göçük altında kalanlar inşallah sağ salim çıkar diyelim ve hayatını kaybedenlere bir kez daha rahmet dileyelim. Ailelerine de sabırlar dileyelim. Şimdilik hoşça kalın.